Şeytan ve kibir dersi vermedikçe mektepler, insanoğlu huzuru, mutluluğu daha çok bekler. Tüm sosyal sancılar kolayca biter, gençlere Allah'ı öğretin yeter. Okulları tarife gerekmez fazla kelam. Ahlakın dersi var da kendisi yok vesselam. Hey analar, babalar, evlatları yakmayın, Allah'ın sevgisini sollamaya kalkmayın. İyi niyet merhamet elbette meziyettir. Kim haddini aşarsa bilsin ki eziyettir. Hem nefsine kul olmuş, nefsine etmiş ilah, hem ister utanmadan bir de Allah'tan felah. Kibirden köpürenler affetmeyi ne bilir? Oysa Allah katında affeden affedilir. Kusurları bağışla, kalbinde saklı tutma. Unutmak bir nimettir, bunu da sakın unutma. İnsanlar bu dünyada 3 günlük muhacirdir. Ne yazık ki pek çoğu müflis birer tacirdir. 3 günlük dünya için maddi check-up her yerde, ya sonsuz dünya için manevi check-up nerede? 3 kuruşluk şu dünyaya ahireti satanlar, iflasın dehşetini ancak mahşerde anlar. Diriler konuşurken sığmıyorlar bir kaba, ölüler konuşsaydı ne derlerdi acaba? Kainatta her nesne her an hakkı zikirde, acaba insanların kaç aynı fikirde? Aslında karıncalar insanlara eziyor. Çünkü her bir karınca Allah diye geziyor. Ben duymam diyene sözler ne yapsın? Ben görmem diyene gözler ne yapsın? Apaçık dururken cennet ve cinnet, yanmak isteyene közler ne yapsın? Sanma sırat geçilir torpille, iltisamla. Kur'an alimi olsan yaşamadıkça asla. Sende yoksa tefekkür, cehline akıl ne etsin? Ne korkarsın ölümden, sen ki zaten cesetsin. Tefekkürsüz bir ölüm başıboş kafiledir. Tevekkül doğurmayan tefekkür nafiledir. En zorlu savaş bile bil ki zaferle biter. Allah'a yaslanırken karamsar olma yeter. Bizim yargılarımız kurtarır sanma bizi. Bekleyelim görelim mahşerdeki temyizi. Cahillerin cüreti alimleri üzemez. Çünkü büyük gemiler sığ sularda yüzemez. Kalp gözü görmeyene boş lamba yakılmaz, kulağım yok diyene zorla küpe takılmaz. Öyle gözler gördüm ki bakan birer kördüler, ne yazık ki gerçeği musallada gördüler. Vesveseler kalbinde imanı söndürmesin, sen ölümü öldür ki o seni öldürmesin.
Kainatta ne varsa her şey diyor ki uyan, kaç insan var acaba bu çığlıkları duyan? Ey insan, sen kendini başıboş mu sanırsın? Kalp gözünü açarsan sahibini tanırsın. Allah'ı bilen insan kör nefsine yenilmez. Allah'ı bilmeyene hayvan bile denilmez. Hayvan bile denilmez insanın gafiline. Tin suresi şahittir esfele safiline. Şeytanlara geçtikçe insanların ipleri, artıyor şeytanlaşan yeni insan tipleri. Kim Allah'tan korkarsa onda ne gam ne keder, çünkü Allah korkusu korkuları yok eder. Kulda vefa aramak beyhude bir emektir. Dostu Allah olmayan yapayalnız demektir. Serapta su aramak beyhude bir emektir. Dostun Allah değilse yalnız kaldın demektir.